Başkanım üç kişi vardı suyun altında. Müdahale ettik, üç kişi vardı. Yalnız şurada da bir
Merak etmeyin, sabaha kadar burada sizinle beraber evler temizlenene kadar belediye ekiplerimiz, temizlik işleri hepsi burada olacak. Ben de onları kontrol edeceğim sabaha kadar, tamam mı? Bunları Yok, hiç merak etmeyin.
Güvencimiz tam başkanım. Saygılarımızı sunarım.
Sağ olun.
Çok önemli bir
Aşağı
Burada geliyor başkanım, buraya vuruyor. Buradan üstüne kalıyor, atlıyor böyle. Geliyor buraya, bir de buraya vuruyor, buradan da alıyor. Sonra
Bir şey olmayan çıksın ya. Hadi lütfen. Burayı boşalttıralım. Yani çarpık kentleşme, geçmiş yıllarda ranta dayalı yapılan imarlaşma, yapılanmadan dolayı maalesef bugün vatandaşlarımız bunun cezasını çekiyorlar. Biz İSKİ ile bir çalışma yaptık. İnşallah derenin üzerinde yapacağımız yeni çalışmayla beraber eğer kurtarabilirsek bu bölgeyi kurtaracağız. Kurtaramazsak da buradaki yapılanmaya müsaade etmeyeceğiz. Yani bundan sonra e, proje büyük oranda bitti. Belediye ekiplerimiz sabaha kadar vatandaşlarımızla beraber burada onların onlarla beraber burayı temizleyeceğiz. E, tahliyesini yapacağız. E, bütün arkadaşlarımız burada olacaklar e, bu çalışma sürecinde. E, bazı zaten dairelerin kendisi otomatik olarak tahliye edildi. E, diğerlerinde tahliye çalışması devam ediyor ama son daire tahliye edilene kadar arkadaşlarımız kesintisiz burada çalışacaklar. İtfaiye ekipleri de burada, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, Esenyurt Belediyesi'nin temizlik işleri, zabıta birimleri ve diğer arkadaşların hepsi buradalar. Fen işleri çalışmalarına devam edecekler.
Kerem kapat geri yolu. Kapat, kapat. Kerem kapat geri.
Temizlik ekipleri gelsinler. Ama aşağıdaki yere de başka burası var, başka var, burası var. Başka. Aracada da
Ekip.
Geçmiş olsun. Şimdi önce can sağlığı. Allah'ın izniyle yani bu can sağlığı önemli. Şimdi zararın ziyanın giderilmesi için evlerin hepsi gezilecek. Burada görevliler tespit edeceğiz. Hepsi gezilecek. Hem valilik hem AFAD hem biz hem belediyemiz, Esenyurt Belediyemiz hep beraber sorunu çözecekler.
Sağ ol.
Yani burada e, evet. Biliyorum. İlgileneceğiz. Hiç endişe etme. Bütün evlerle ilgileneceğiz. Tamam mı? Gördüm. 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 Hem, hem eşyasıyla hem ihtiyacıyla tek tek ilgileneceğiz. Tamam mı?
Allah razı olsun başkanım.
Biliyorum. Biliyorum. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Yürüyelim arkadaşlar, biraz açalım şurayı.
Sağ olun.
Bir açalım şurayı. Bir geniş geniş.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Fatih, Fatih biraz aç aç.
Ee, evet. Tabii geçmiş olsun. İstanbul'umuzun bugün farklı yerlerinde yağışlar var. Ee, bütün tedbirleri almış durumdayız. Ama tabii bazı bölgelerde özellikle geçmişten bugüne e, yaşanan bir takım altyapı sorunları var. Bu şehrin ne yazık ki bir gerçeği. E, aslında bizim özellikle bu pandemi e, sürecinde başlatmış olduğumuz pandemi sürecinde başlatmış olduğumuz çalışmaların ne kadar e, önemli olduğunun da bir e, göstergesi. E, zira bu Haramidere'deki süreçle ilgili de e, Esenyurt Belediye Başkanlığımızla yaptığımız toplantılarda en önemli sorunlardan birisi olarak da bu alan belirlenmişti. Ve biz burada şantiyemizi kurduk. Yani dereden kaynaklı baskınların giderilmesi hususunda süreci tamamladık ve bu süreçle ilgili de e, çalışmalarımızı başlattık. Her yeri gezecek arkadaşlar, tamam mı? Her yeri gezecek, ihtiyaçlara bakılacak, estağfurullah. Her yeri gezecekler, tespitler yapılacak, vatandaşımızın yanındayız, tamam mı? Endişe duyma.
Esenyurt Devlet Hastanesi'nde dört tane dört e, Suriyeli e, geçici koruma kapsamında misafirimiz var. iki, üç, beş yaşında üç yavru, durumları gayet iyi. Başhekimimiz az önce bana bunu söyledi. Maalesef otuz otuz iki yaşlarında bir Suriyeli misafirimiz e, vefat etti. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Vefat eden kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Suriyeli iki, üç, beş yaşında olan yavrucağızlar başta olmak üzere hastanede tedavi gören vatandaşlarımıza da Allah'tan şifalar diliyorum.